Cem Ersever uzun yıllar PKK ile mücadelede bulunmuştur. Güneydoğu Anadolu'daki olayların Türk milletinden gizleniyor dedikten birkaç ay sonra öldürülmüştür. Hiram Abbas, istihbaratçı, çok hızlı silah kullanması ile tanınır. 26 Eylül 1990 sabahı işine gitmek için yola çıktığında belediye işçisi gibi giyinmiş kişilerin açtığı çapraz ateşin ortasında kaldı. Hiram Abbas orada can verdi. Cinayeti Devsol üstlense de Hiram Abbas'ın fiili meçhul davası tozlu raflarda çürüyüp gitmiştir. Abdullah Çatlı, derin devlet ajanı, kontragerilla mensubu. Devlet adına yurt dışında Asala ve PKK mensuplarını öldürdü. 20 Ekim 1983'te Paris'te MİT ile ilişkiye geçti ve Asala'ya karşı 5 eylemde kullanıldı. MİT resmi belgelerinde yer aldı. 3 Kasım 1996 Balıkesir'in Susurluk ilçesinde tarihe Susurluk kazası olarak geçen kazada öldü. Rivayete göre boynu kırılarak öldü. Boynu kırık bulunmuş olduğu söylenmektedir. Ve Mahmut Yıldırım, Zaza kökenli Türk kontragerilla. Operasyonlarda PKK'lı gibi giyinen Mahmut Yıldırım güvenlik güçlerince ayırt edilebilmek için yeşil fular takıyordu. Abdullah Öcalan'ı öldürmek için gönderildikten sadece 3 ay sonra ne oluyorsa oluyor, öldürülmemesi için emir veriliyordu. Yıldırım'ın buna isyanı üzerine vatan haini ilan edilmişti. Vatan hainleri tarafından vatan haini ilan ediliyordu. Daha sonra ülkeyi terk ederek 1996 yılında Şam'da bulunduktan sonra bir daha kendisinden haber alınamamıştır. Ve son olarak İlyas Bazna. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Britanya elçisinin uşaklığını yapan İlyas Bazna, aslında uşaklığını değil, Türk istihbaratının ajanlığını yapıyordu. Savaşın kaderini değiştirecek bilgileri Almanlara satmıştı. Kod adı Çiçero'ydu. İlyas Bazna'nın Türkiye'nin 2. Dünya Savaşı'na girmemesinde payı büyüktü. Hatta MİT 75. yıl dönümü nedeniyle çıkarttığı MİT'in Tarihçesi adlı kitapta övgüyle bahsetmişti. Peki kısa ve öz olarak geçtiğim bu 5 ajanın hayat hikayesi ve başarıları, görev yaptığı yerler neresiydi? Bu gibi bilgileri öğrenmek istiyorsanız dostlar, takipte kalmayı unutmayın.